Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Bugün yirmi sıfır yedi iki bin yirmi bir e, Kurban Bayramı'nın birinci günü. E, bu vesileyle buradan bütün herkesin Kurban Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum arkadaşlar. Sevdiklerinizle nice bayramlar diliyorum. Sağlık ve sıhhat e, içerisinde. Bugün Power B I konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz arkadaşlar. Yine ilk videoda Power B I hakkında kısa bilgiler vermeye çalıştım. Ee, ne anlam ifade ettiği, ne için kullanıcı kullanmamız gerektiğiyle ilgili. Ee, yine orada da belirttiğim gibi bol bol Excel, e, bizim yanımızda yine olacak arkadaşlar. Ee, Power B I konusuna tamamen girmeden önce e, query yani sorgu yapısının Excel tarafındaki Power Query yapısını sizlere anlatmaya çalışacağım. Ee, arayüzler size yabancı gelmesin. O yüzden bunları tanımlamak için birkaç bir şey göstereceğim. Ee, zaten ilk videoda arkadaşlar eklentiler kısmından Power Query yapısını aktifleştirmeyi öğrendik. Bugün e, Excel üzerinden biraz bir bakalım bu Power Query nedir, ne değildir, Excel'in sorgu alanı nasıl çalışır, bununla ilgili biraz bakalım. Şu formül çubuğunu da buraya getirelim. Şimdi veri kısmında arkadaşlar burada bir veri al kısmı var. Şimdi öncelikle Power Query hakkında kısa bir böyle sözel bir bilgi vermeye çalışayım. Şimdi kontrol tuşuna basılı tutup en aşağı indiğinizde Excel'in en sondaki satır sayısına ulaşabilirsiniz. Bu kaç arkadaşlar? bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altı. Yani Excel üzerinde bir analiz yapmaya çalıştığınızda yapacağınız en son satır sayısı, yani verinin satır bazlı sayısına baktığınızda bir milyon kırk sekiz bin beş yüz yetmiş altıyı geçemezsiniz. Ama biz artık günümüzde daha çok büyük verilerle çalışıyoruz. Büyük verileri entegre etmeye çalışıyoruz ve bunun için Excel'in de kendi içerisinde bazı eklentiler, Microsoft'un sunduğu eklentiler veya Microsoft dışında da eklentiler, e, sağlanabilir Excel üzerinde. Ama dediğim gibi Excel'de bir son satır değerimiz var ve bu bizim işimize gelmiyor arkadaşlar. Ee, yine yapacağımız işlemler aslında Excel üzerinde de yapabileceğimiz işlemler ama dediğim gibi veri sayısının fazla olması, yüklü olması, e, buradaki satır sınırını bizim için biraz sıkıntı yaratıyor, satır sınırı. O yüzden query yapısında biraz da çalışmayı öğrenelim Excel üzerinde. Ee, Excel Power alanlarını dediğim gibi bilirsek Power B I yapısını çok daha e, rahat bir şekilde anlayabiliriz, oturtabiliriz. E, o yüzden sizlere başta bunları anlatmaya çalışacağım.
E, farklı farklı yapılardan veri çekebilirsiniz query yapısına, Power Query yapısına arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi Excel yapısı olur, işte text yapısı olur, S Q L yapısı olur. Bunların tamamını hatta bir arada tek başına bir, e, tablo kurabilirsiniz query yapısıyla. Şimdi lafı fazla uzatmayalım biz. Boş bir query alanı bir açalım bakalım nedir ne değildir biraz tanıyalım arkadaşlar Excel'de Power Query konusunu. Yukarıda veri sekmesi içerisinde arkadaşlar buradaki veri al kısmına geliyorum. Veri al kısmından aşağıda diğer kaynaklar var. Bu diğer kaynaklar içerisinde zaten, e, burada görmüş olduğunuz gibi bazı yapılardan nasıl veriler alınabildiğini, yani veri tiplerini burada görebilirsiniz. İşte veri tabanından işte Access olur, e, S Q L Server olur, e, MySQL yapısı olur, I B M'in D B iki veri tabanı olabilir, olabilir, Oracle olabilir arkadaşlar. S A P HANA'dan veri alabilirsiniz. Bunlar genişliyor. Ee, ama boş bir sorgu alanı açabilmek için diğer kaynaklar kısmından gelip buradaki boş sorguya tıklıyorum arkadaşlar. Ve Excel bize, e, Power Query alanını şu anda açıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sorgu bir Power Query alanı dediğimiz alan şu anda karşımıza bu şekilde geliyor. Herhangi bir veri yüklü olmadığı için boş bir alan olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi dışarıdan bir veri alalım. Ee, örnek bir Excel dosyası da olabilir. Bunu siz de bir yerden indirebilirsiniz. Ben, e, S Q L'de kullandığımız, e, hastane Excel tablosu vardı hatırlarsanız. Yine bu videonun altına da ben onu, e, link olarak bırakırım. E, o dosyanın içerisinde sadece hastaların bilgilerinin olduğu bir yapı, e, yani sheet vardı. O sheet'i ayrı bir Excel dosyası olarak oluşturdum. Şimdi o dosyadan buraya query üzerinden bir veri çekelim. Geldim buradan arkadaşlar, veri al dedim dosyadan. Nereden alacak veriyi? Bir çalışma kitabından alacağı için buradaki çalışma kitabına tıklıyorum. Benim neredeydi? Masa üstündeydi arkadaşlar. Şurada, e, nerede bir bakalım. Power Hastane ismini vermiştim. Şimdi buna al dediğim zaman artık yine biraz önce göstermiş olduğum sorgu alanı var ya, oradaki alan çalışmaya başlayacak arkadaşlar. Ee, hastane Excel dosyası içerisinde tek bir sayfa olduğu için burada sayfa bir diye gözüküyor. Birden fazla sayfa o-, olsaydı burada yine onları seçebilirdiniz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi hastanın I D'si, adı, soyadı, T C'si, cinsiyeti, doğum tarihi, maili ve telefonun olduğu kısa bir bilgi yapısı ve toplamda beş bin tane falan olması gerekiyor, e, veri sayısı arkadaşlar. Şimdi buraya veri dönüştürme dedikten sonra biraz önce açmış olduğumuz query alanı artık içerisinde veri barındırarak gelmeye başladı. Çünkü bir veri çektik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Şunu da şurada kapatalım. Veri alanını buraya getirmiş oldu. Ne yaptı? I D, hasta, soyad, işte adı, soyadı, T C'si, cinsiyeti, doğum tarihi, maili ve hasta telefonu. Dediğim gibi bu, e, bu, bu sadece Power Query yapısının arayüzünü tanımlamak için kullandığım örnek bir veri, e, şeması arkadaşlar. O yüzden nere, yani farklı bir kaynaktan da bu tarz veriler indirebilirsiniz. Herhangi bir problem değil. Sadece arayüzünü tanımlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle sorgu alanı açıldığında yukarıda görmüş olduğunuz gibi, yani Excel'in bu formül çubuğuna benziyor. Formül çubuğunun içerisinde bir yapı var. Buna arkadaşlar M dili ismini veriyoruz. Yani, e, bir dildir aslında bu. Buna M dili diyoruz. İşte, e, Manisa'nın M'si direkt tek başına çok basittir. M dili diyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar üst bilgiler olarak tanımlanan alanlarda örneğin hasta I D ve integer yapısında, yani bir sayısal değer yapısında. Hastanın adı bir text yapısında, yani, e, bir yazı tipinde olduğu için text olarak gösteriyor. Hastanın doğum tarihi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi date yapısında, yani tarih yapısında. Bunu query sayfası otomatik olarak algılıyor arkadaşlar. Eğer doğru olarak algılamadıysa bunu da şuradaki alanlar var arkadaşlar. Soldaki alanlara bir defa bastıktan sonra yapıyı değiştirebiliyorsunuz. Metin, saat, tarih, yüzde, tam sayı, para birimi gibi her bir satır sütun için buradaki değerleri kullanabilip yukarıdaki yapıyı değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer M diline hakimseniz zaten yukarıdan da direkt olarak bu işlemi yapabilirsiniz el ile yazarak. Eğer buradaki isimleri, yani sütun isimlerini değiştirmek istiyorsanız yine burada dil üzerinden değişiklik yapabilir veya buraya çift tıklayarak arkadaşlar buradaki yapıyı içerisinde bulunan başlık isimlerini değiştirebilme imkanına sahipsiniz. Şimdi öncelikle e, giriş sekmesi içerisinde bazı böyle işimize yarayacak e, yapıları bakalım nedir ne değildir. Öncelikle arkadaşlar bu sağ tarafta kullanılan, uygulanan adımlar var ya, tablo üzerinde herhangi bir değişiklik yapıldığı zaman veya ayrı bir hesaplama sütunu eklendi veya silindiği zaman buraya yeni bir adım olarak kullanılır arkadaşlar. Ve bu yeni bir adım buradaki e, değiştir yapısına, e, özür diliyorum, buradaki X dediğimiz çarpı işaretine basılarak bir önceki adıma geçilebilir arkadaşlar. E, o yüzden Burası önemli bir adımdır. Ee, sorgular üzerindeki buradaki sorgunun yani sayfa yapısını kopyalayabilirsiniz. Yani onun üzerinde çalışabilirsiniz. İşte örneğin buraya bir tane kopyala dersek arkadaşlar, e, yapıştır diyelim. İkinci bir örnek buraya geldi. Yine aynı sayfa yapısında. Yine sağ klik yapıp buradan silebilirsiniz arkadaşlar. Sadece sayfa bir e, üzerinde çalışmak istiyorsanız. Ee, şimdi burada sütunları seç var. Mesela sütunları seç dediğim zaman arkadaşlar bakalım neler yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi kaç tane sütun varsa onlardan istediğimizi filtreleyebilir. Diğerlerini göstermeyebiliriz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir filtreleme mantığı. Aslında dediğim gibi Excel'e çok yakın. Yani Excel'in çalışma prensibiyle çalışıyor ama e, Excel'in bir sınırı var. Ve biz bu sınıra takılmak istemiyoruz arkadaşlar. Yine tamam dediğimizde hepsini seçmiş olabiliyoruz arkadaşlar. Sütuna git dediğimde e, yine burada herhangi bir sütuna gidebiliriz, seçebiliriz. Örneğin burada isimle de arayabiliriz. Hasta T C'ye git dediğimde otomatik olarak hasta T C'ye gitme işlemi yapılıyor arkadaşlar. Ee, başka sütunları kaldır kısmında gördüğünüz gibi üzerinde hangi sütun varsa o sütunu kaldırdı arkadaşlar. Tekrar böyle çarpıya bastığımızda e, geri gelebiliyoruz. Tekrar bir deneyelim istiyorsanız şöyle. Hasta T C sütunları kaldır dediğimde hasta T C gitti. Şurada geldim, tekrar çarpıya bastım. Hasta T C sütununu geri alabiliyoruz arkadaşlar. E, satırları tut neymiş ona bakalım. Saklanacak satır sayısı. Örneğin ben on tane satır sayısını istersem buraya tamama bastığım zaman üst satırlardan o ilk on tanesini buraya tutmuş oluyorum. Tekrar burayı silelim. Yine satırları tut. Alt satırdan tut dersem arkadaşlar örneğin yirmi tanesini tutmasını istiyorsam bu sefer en sondan başlayıp yirmi tanesini bu şekilde karşımıza getirebiliyoruz. Yine bir satır aralığı istersek örneğin on ile yirmi beş arasındaki satırları istersek gördüğünüz gibi zaten I D'den de böyle e, ondan başlıyor, yirmi beş tane sayıyor arkadaşlar. E, buraya gelmiş oluyor. İstediğimiz aralığı satır aralığından getirebiliyoruz arkadaşlar. Yine satır kaldır, bir önceki işlem yapıldığında hani sütundaki aynı mantık, kaç satır kaldırılacağını buraya alttan ya da üstten kaç satır kaldırılacağını gösterebiliyoruz arkadaşlar. Burası zaten bildiğimiz gibi sıralama, yani Excel'deki aynı mantık, artan ya da azalan şekilde ya da alfabetik olarak yapacağımız bir e, sıralama mantığıyla çalışan işlem arkadaşlar.
Şurada sütunu böl dediğimiz yapı arkadaşlar, Excel'deki şu metne sütunlara çevir var ya, yani belli bir noktadan ayırmak istediğimiz alanları bu şekilde yapabiliyoruz. Örneğin işte hasta mail, e, sınırlayıcı sayısına göre geldiğiniz zaman arkadaşlar özel bir sınırlayıcı nedir? İşte at işaretiyle e, bu işlemi yapabiliyoruz. Tamam dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi at işaretinin solunu ayrı bir sütuna, at işaretinden sağını ayrı bir sütuna getirmiş oldu. Yani e, Excel'deki yine aynı mantık gibi e, karakter sayısına göre yapabilirsiniz bunu. Şunu tekrar olmadı herhalde, bir daha basayım, tamam. Karakter sayısına göre, konumlara göre buraları kurcalayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, yine gruplandır yapısı var. Gruplandır için burada elimize uygun bir veri var mı? Şöyle sayısal bir veri de olsaydı iyiydi ama bu gruplandırma yapısıysa arkadaşlar, hani S Q L'deki gruplandırma mantığı var ya, aslında yine aynı şekilde işleyen bir yapı. Ee, nedir mesela? Hastanın I D'si, yeni sütun adı, yani neye göre gruplandıracağını buraya yapıyor. Satırları say diyorum. Ee, tamam diyelim, bakalım. Ne yaptı? Burada bunlardan kaç tane olduğunu saydı arkadaşlar. Buraya gruplandırma yaptı. Yani o isimden kaçar tane olduğunu buraya sıralama yap, yani sayarak sıralama yaptı. Ve dediğim gibi benim aşağıda arayüzde yaptığım her işlemin buradaki M dili karşılığı da burada duruyor arkadaşlar. Geldim şuradaki gruplandırma işlemini tekrar kaldıralım. Ee, veri türü, buradaki yaptığımız işlem var arkadaşlar. İşte ondalık para birimi, tam sayı. Burada da bireysel olarak da yapabilirsiniz. Sütun içerisinde herhangi bir hücrenin veri tipini değiştirmek için kullanabileceğiniz bir alandır. Şuradaki veri türü dediğimiz yapı arkadaşlar. Ee, ilk satırı başlık olarak kullan dediğimiz yapı arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi hani biraz önce başlığımız vardı ama o başlık doğru olmadığı varsayımı altında mesela ilk isimler neydi? Masal, Elkıran, bunları birinci olarak başlık olarak atıyor. Şunu şöyle tekrar kaldıralım. Ee, başka ne var? Şu değerleri değiştir kısmı arkadaşlar, bildiğimiz bul ve değiştir var ya, e, onun için kullanılıyor. Şunu tekrar bir daha bir şey yapalım, silelim. E, hangi alan üzerinde değerleri değiştir diye seçtiğimizde arkadaşlar, örneğin bulunacak değer bir. Buradaki bir değerine ben on beş değerini verdiğimde bakalım ne yapacak. Gördüğünüz gibi biri on beş yaptı. Yani Excel'deki bul ve değiştir mantığı. Ee, yine tekrarlıyorum. Buradaki uygulanan adımlar kısmı bizim için gerçekten önemli. Çünkü yapılan her adım burada kayıt altına alınıyor ve tekrar geri dönüş sağlanabiliyor arkadaşlar. Ee, değerleri değiştir yapısı da bu şekilde kullanılıyor. Ee, sorgu birleştir yapısını daha sonra bakarız. Burada başka neler var? Veri kaynağı ayarlarına bakalım. Nereden geldiği ile ilgili.
Verinin onunla ilgili yapıyor. Yeni bir e, veri eklediğimizde burada yeni bir kaynak oluşturup buradan ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. E, nerelerden veri alabileceğini de burada görebiliyorsunuz tekrardan. E, giriş kısmı, giriş sekmesi bu şekilde. Yani bilmeniz gereken, e, çok da zorunlu değil aslında bilmeniz gereken derken, ama aşina olun. Zaten Excel kullandıysanız e, ve benim Excel videolarımı izledikten sonra e, bu işlemler biraz daha size basit gelecektir arkadaşlar. Emin olun. Şimdi dönüştür kısmına bakalım. Giriş kısmını bitirdikten sonra. Yine burada da giriş kısmıyla aynı olanlar mevcut arkadaşlar. Gruplandır ya da ilk satırı üst bilgi olarak kullan diye bir yapı, bunlar da aynı. Ee, sırayı değiştir dediğimizde arkadaşlar satır ve sütun yapılarını gördüğünüz gibi yana çeviriyor. Artık e, satırlar sütun oluyor gördüğünüz gibi, böyle bir işlem yapıyor. E, satırları ters çevir dediğimizde yine aynı şekilde şunları tekrar kaldıralım. Dönüştürülmüş tabloyu. E, yeniden adlandır dediğimiz yapı zaten şuraya çift tıkladığımızda aktif olarak kullanacağınız yapı arkadaşlar. Değerleri değiştir. Biraz önceki bul ve değiştir yapısıyla ilgili. E, doldur. E, bunu Excel'de de çok kullanmışızdır arkadaşlar. Aynı mantık içerisinde ilerliyor. Yeni bir buraya sütun açıldığı zaman aşağıdan ve yukarıdan doldurma yapılabiliyor. Örneğin e, hasta adı ya da mesela mail üzerinden gidersek, şu anda ben yeni bir sütun açmıyorum ama e, bunları mesela ayırmak istiyorum ya, ben yeni bir sütuna m nokta elkıran yazarsam buna karşılık gelen ve bunu doldur dersem arkadaşlar kendisi nereden böldüğümü tespit edip aşağıdaki sütun yani satır değerlerinde ona göre parçalayıp bize getiriyor arkadaşlar. Excel'de de yine doldur seçeneği mevcut. E, aktif olarak da kullanılan bir şeydir. Excel'de buradaki doldur yapısı dediğim gibi aşağıdan ve yukarıdan şekilde doldurulabiliyor bu işlem ile. Ee, başka ne var? Özel sütuna bakalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şuradan yine cinsiyet seçelim. Şimdi özel sütun yine gruplandırma mantığıyla çalışan bir yapı arkadaşlar. Bunlara birer değer, boolean değer dediğimiz bir değer tanımlar. Örneğin cinsiyet yapısını e, neye göre biz değiştirelim? Şöyle I D diyelim mesela. Tamam dediğimizde e, ne yapacak arkadaşlar? Hastaların bakın adlarını böyle önce alfabetik bir sıraya koydu. E, cinsiyete göre bir değer tanımladı kendisine göre arkadaşlar ve bunlara kadınlara mesela erkek ise kadın sütunda null değeri döndürüyor. Diğerine e, erkek değerine bir değer döndürüyor arkadaşlar. E, hatta şuna daha mantıklı bir şekilde işlem yapmaya çalışalım bir saniye. Hastanın I D'si değil de cinsiyet e, Neye göre yapsın? Şu ada göre bir yapsın. Gelişmiş seçenekler var burada. Sayım, sayı, minimum, en büyük, ortanca gibi. Sayım yapsın bunu da. Heh, bu daha mantıklı oldu arkadaşlar. Kişilerin mesela buraya boolean bir ya da sıfır değerini döndürdüğü varsayımı yapısında. Bakın ne yaptı? Ee, hastanın adı üzerinden bir işlem yaptı. Kadınsa bir, erkekse sıfır değerini burada döndürdü gördüğünüz gibi. Bu şekilde kullanılan bir yapı arkadaşlar. Özet sütunları çöz dediğimde de tekrar buraya kadın erkek şeklinde öz niteliklerini getiren değerleri e, tekrar bizim karşımıza getiriyor. Şurada da tekrar e, geriye dönebiliriz. Şimdi burada anlattıklarım biraz böyle tam e, veri yapısı da uygun değil aslında. Keşke biraz daha böyle matematiksel hesap yapabileceğimiz bir veri seçseydim. E, ama bunları ilerleyen süreçlerde örneklerle yaptıkça çok daha anlaşılır şeklinde olacak arkadaşlar. E, taşı yapısı bir sütunu taşıma ile ilgili sola sağa başa, mesela T C'yi bir sola taşıyabiliriz arkadaşlar. E, ya da bunu şöyle de yapabiliriz. Mesela T C'yi seçtikten sonra böyle mouse'a basılı tutup yerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. E, şey yapmadı ama niye değiştirmedi? Heh, şimdi oldu. E, bu işlemi yapabilirsiniz. Yeniden bir buraya sütunların yerleriyle ilgili değişiklik yapmak istersiniz. E, listeye dönüştür ayrı bir şekilde, bu arada, e, niye böyle yaptı biliyor musunuz? Tamamını seçmedik. E, örneğin şuradaki hasta adlarını ben dönüştür kısmında listeye dönüştür dersem bunu ayrı bir şekilde listeye listeyle karşıma getirecektir. Listeye dönüştürme ve bunun üzerinde de arkadaşlar e, işlemler, matematiksel işlemleri yapabiliyoruz. E, yine diğer kısımda da bu işlemleri yapacağız ama oradaki listele mantığının çalışması bu şekilde. Şöyle tekrar dönüştüre gelelim. Listeye dönüştür bu şekilde. E, sütunu böl zaten gördük. Biçim. Örneğin şöyle yapalım. Mesela küçük harf dersek arkadaşlar bakın ne yaptı? Tamamını küçük harf yaptı. Tek bir hamleyle. Büyük harf dersek hepsini büyük harf yaptı. Yani biçimini bu şekilde değiştirebiliriz. Ya da her sözcüğün ilk harfini büyüt dediğimizde e, burada milyonlarca satırlık işlemi tek bir işlemle buradaki biçim kısmıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunları da tekrar kaldıralım. E, ayıkla kısmı uzunluk, ilk karakter, son karakter gibi e, yapıları buradan tekrar yapabilirsiniz. Örneğin buradaki uzunlukları ölçmek için bastığım zaman artık onların yerine oradaki karakterin uzunluğunun değerleri bana dönüyor.
Yani gidiyor ne yapıyor? El kıran kaç karakter onu bana getiriyor. İşte ilk karakter, son karakter ya da bir aralık isteyebilirsiniz. Ya da bir sınırlandırma, sınırlandırmadan önceki metin. Mesela mail kısmına bakalım. Geldim şöyle sınırlandırmadan önceki metini getirsin bana. Sınırlayıcım ne arkadaşlar? Benim et işareti. Tamam'a bastığım zaman ne yaptı? Gördüğünüz gibi bu belirlediğim sınırın sadece sol tarafını bana gösterdi. Sağ tarafını da attı gitti arkadaşlar. Ayıkla kısmı da bu şekilde çalışıyor. Ee, başka ne var? Burada istatistikler var. Değersiz say, değerli say, işte benzersiz değerleri say, değerli say şeklinde arkadaşlar. Bu nedir? Örneğin hasta cinsiyeti ya da hasta adından gidelim. Benim toplamda beş bin tane satırım var. Onu biliyorum. Geldim. Değerleri say dediğimde bakın sonucu bana beş bin olarak döndürdü arkadaşlar. Ama ben buradaki şöyle geleyim dönüştüre. Benzersiz değerleri say dediğimde bu sefer benim benzersiz şekilde tekrarlanmayan bir isim, hasta ismi altı yüz altı taneymiş. Sadece kendine özgü olan isimler arkadaşlar altı yüz altı taneymiş. Buradaki dönüştürdeki istatistikler kısmından bunu yapabiliyorsunuz. Ee, standart bildiğimiz böl, çıkar, çarpma, mod, yüzde vesaire ya da bilimsel olarak matematiksel işlemler burada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda elimde matematiksel bir işlem yapabileceğimiz bir alan olmadığı için bunları kendi evinizde de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer bir yapı olan sütun ekle yapısına bakalım. Ee, sütun ekle yapısının özelliği arkadaşlar yine burada da mesela biçim, ayıkla, ayrıştırma gibi yapılar var ya. Sütun ekledeki mantık dönüştürde mesela burada ne yapmıştık? Ayrı, ayıkla dediğimizde bir sınırlamadan önce metin ay-, e, ayıklaması yapmıştık ya. Etten sonra ne yaptı? Sütun üzerinde onu gerçekleştirmişti. Ama sütun ekle kısmında bunu yaparsak bakalım ne yapacak arkadaşlar. Sınırlamadan önce diyorum. Et işaretini koydum. Tamam dedim. Bakın sınırlamadan öncesi olan kısmı ayrı bir sütun olarak karşıma çıkarttı. Yani sütun ekle kısmında yapacağınız bütün işlemler, buradaki alt işlemler ayrı bir sütunda karşımıza çıkacaktır. Dönüştür kısmında yaptığımız ayrıştırma yapısı bulunduğumuz sütundaki tamamını değiştirerek bu işlemi yaptı. Yani yeni bir sütun eklemedi arkadaşlar. Tekrar çarpı işaretiyle buraya gelebiliriz. Ee, örnek sütunu özet sütun alanına bakalım. Buradaki örneklerden sütunu şimdilik geçeyim. Özel sütun alanında arkadaşlar e, burada belirlediğimiz bir e, yapı için formül yapabiliriz. Mesela nedir? E, geldim. Hastanın cinsiyeti. Şöyle ekle diyelim. Hastanın cinsiyeti arkadaşlar eşittir.
Açtım, E dedim. Yani erkek olanları getir dedim. Şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Aşağıda öncelikle bir söz dizimi taraması yapıyor. Söz diziminde bir hata varsa burada ne gibi bir hata olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ben tamam dediğim zaman bakın ne yaptı? Ee, erkek olanları true, kadın olanları false olarak bana getirdi arkadaşlar. Buradaki özel sütun alanını kullanarak e, burada eşittir dediğimizde şöyle bakın ne yaptı? Hatayı göster dediğimde burada hatayı gösteriyor. Eksik bir şeyler var diyor arkadaşlar. Buna e, mesela herhangi bir tuşa bastığınızda burada arka planda çalışan formülleri de görebilirsiniz arkadaşlar. E, ilerleyen süreçlerde kullan, bazılarını kullanabileceğimiz bazı formül alanları mevcut. <clears throat> Buradaki özel sütun alanında arkadaşlar. Ben sadece eğer Excel'deki eğer mantığıyla e, göstermek istedim. Öyle bir örnek verdim arkadaşlar. E, koşullu sütuna bakalım. <clears throat> Burada bir yine eğer mantığıyla çalışan bir yapı arkadaşlar. Bir koşul eklediği, belirlediğimizde neler olacağını. Mesela koşullu sütun dediğimizde e, koşulumuz nedir? E, nerede şey? Hastanın cinsiyeti. İşte eşittir erkek olan ya da bu dediğim gibi e, matematiksel olarak da yapabilirsiniz. Bir işlem yapabilirsiniz. Buradaki değer bir değer girini yapısından ya da birden fazla koşul da ekleyebilirsiniz. Şimdi tamam diyelim. Ne yaptı arkadaşlar? Bakın sonucu bana kadınları null, erkekleri ne yaptı? Boş değer getirdi. Mesela şöyle göstereyim daha mantıklı. Koşullu sütun dedim. Koşulumuz ne arkadaşlar? Cinsiyet eşittir. Erkek ise bana erkek olarak yazdırsın. Yan tümce ekle dedim. Yine cinsiyet eşittir kadın ise buraya da kadın yazdırsın arkadaşlar. Tamam dediğim zaman bakın ne oldu? Özel olarak gelen bir sütun K'ya kadın, E'ye erkek olarak bir koşullu sütun eklemiş olduk. Bundaki çalışma mantığı da bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sütunu çoğalt dediğim zaman tekrar bulunduğu sütunun bir kopyasını buraya getiriyor. Burayı da kapatalım. Ee, buradaki dediğim gibi işlemler sütun ekle zaten dönüştür kısmında yaptığımız işlemler arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken nokta sütun ekle kısmında yapılan işlemi ayrı bir sütunda gösteriyor. Ee, yine görünümden arka plandaki formül çubuğunu, işte boşlukları gösterip göstermemesini, sütun dağılımlarını <clears throat> Sütunun profillerini aşağıda gösterebiliyor. E, aralıkları bu şekilde değiştirebilirsiniz. Sütunun kalitesi burada gösterebilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir ilişkisel bir bağımlılık varsa bunları burada belirtebilirsiniz. Bunlara da zamanla geleceğiz arkadaşlar. Basit bir şekilde Power Query'nin arayüzünün çalışma prensibi bu arkadaşlar. Örnekler yapıldıkça çok daha iyi anlaşılacaktır. Bunun Power B ile ne ilgisi var diye sormayın. Yani e, çünkü buradaki mantığı anlarsanız, o M dilinin mantığını anlarsanız e, Power B I'de iş yerimiz çok daha basit olacaktır. Ben query yapısı üzerinden bu temelleri atmaya, oluşturmaya çalışıyorum ki Power B I tarafında çok da zorlanmayalım. Çok daha rahat ve anlaşılır şekilde işlemler yapalım arkadaşlar. Ee, bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.